Derman Doğada YouTube kanalına hoş geldiniz. Dalak otu nedir? Alternatif tıbbın kullanımı önermekte olduğu dalak otu aynı zamanda hastalıklarda iyileştirici özelliğe de sahiptir. Dalak otunun içerisinde yer alan bitkisel uçucu yağlar, tanen, saponinler, reçine, acı maddeler ve glikozitler açısından oldukça zengin minerallere sahiptir. Hem çiğnenebilir hem de çay olarak tüketilebilir olan dalak otu halk arasında yavşan otu ve mayası otu olarak da bilinmektedir. Ülkemizde Haziran ve Eylül tarihleri arasında oluşmakta olan dalak otu birçok hastalığa şifa niteliği taşımaktadır. Dalak otu içerisinde barındırmakta olduğu zengin mineraller ile ağız sağlığına katkıda bulunmaktadır. Ağız içerisinde meydana gelen enfeksiyonel hastalıkların önüne geçmekte olan dalak otu, damaklarda meydana gelen bakteri ve mikrop oluşumlarını da yok etmektedir. Dalak otu içerisinde yer alan uçucu yağlar, glikozitler ve acı maddeleriyle doğal ateş düşürücü etkiye sahiptir. Soğuk algınlık ve mevsimsel hastalıklara karşı meydana gelen ateşlenmelere karşı oldukça etkili olan dalak otu diş ağrısı, iltihaplanma ve üşütme problemlerinden doğal ateşlenmelere karşı düşürücü etkiye sahiptir. Solunum yollarına bağlı hastalıkların oluşumunu engellemekte olan dalak otu, öksürük, boğaz gıcıkları ve boğaz tahrişlerini kısa sürede iyileşmesine yardımcı olmaktadır. Nefes darlığı çeken hastalarda solunum yollarının rahatlamasına ve rahat nefes almaya yardımcı olan dalak otu kronik öksürükleri ve kısa sürede dindirmektedir. Dalak otu bağırsak sistemlerine bağlı oluşan hastalıkların önüne geçmektedir. Düzenli kullanımlarda bağırsaklarda meydana gelen bakteri ve parazitlere karşı püskürtücü özelliğe sahip olan dalak otu, ishal rahatsızlıklarına karşı oldukça etkilidir. Dalak otu böbrek hastalıklarına karşı oldukça etkili sonuçlar çıkartmaktadır. Böbrek ağrıları ve böbrek sancıları başta olmak üzere mesanede meydana gelen kum ve taş oluşumlarını kısa sürede yok etme özelliğine sahiptir. Düzenli kullanımlarda böbrek yetmezliği problemlerinin de önüne geçmektedir. Dalak otu içerisinde yer alan mineraller sayesinde vücutta meydana gelen ağrıları dindirme özelliğine sahiptir. Özellikle mide ağrıları başta olmak üzere kas ağrıları, böbrek sancıları, baş ağrısı ve regl sancılarını dindirmede oldukça etkili bir yöntemdir.
Bu özelliğiyle dalak otu doğal ağrı kesici özelliğe sahiptir. Dalak otunun yeterli dozda ve uygun ayarda kullanılması dahilinde bilinen ciddi bir yan etkisi bulunmamaktadır. Düzenli ilaç kullanmakta olan hastaların ve kanser tedavisi görmekte olan bireylerin doktor kontrolünde tüketmeleri daha doğru olacaktır.